Evet arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün size önlükleri tanıtmaya çalışacağım. Önlük seçimi ile ilgili kendi tecrübelerimizi paylaşacağım. Bunlar bizim kullandığımız ürünler. Daha önce de bahsettiğim gibi ben yeni ürün tanıtmaktan çok kullandığımız artı eksi yönlerini gördükten sonra sizlere tanıtmaya çalışıyorum ki anne ve babalara tecrübe olsun ve ürünler hakkında en azından bir fikir edinebilsinler veya yeni anne babalara, bizim gibi yeni anne babalara bir öncül bilgi olması için bu videoları çekiyorum. Çünkü bazı ürünlerde gerçekten para harcayıp ve paranızın çöpe gittiğini görebiliyorsunuz. Başlayacak olursak tanıtımımıza, bu tip ürünleri ilk doğduğu zaman kullandık ve e, çocuk büyümeye başladıktan sonra bu ön kısmı e, küçük geldiğinden artık bunları bıraktık. Bunlar bez e, önlükler. Şu üç önlüğe geçmeye çalıştık. E, üç önlüğü aynı anda almıştık. Bu ürünü e, uzunca kullandık. E, laylon bir ürün. Yani elbisesinin altına e, herhangi bir yağ e, döküldüğünde geçmiyor. Bezdeki gibi veya su döküldüğünde üstü ıslanmıyor. Ve şu şekilde cebi olduğundan e, cebi e, dökülen bağ hepsi değil. Yani cebi olduğunda bütün kırıntılar buranın içine dökülecek diye kesinlikle düşünmeyin. Öyle bir şey yok. Bazıları e, buranın içine giriyor. Burada kalabiliyor. Ve çocuğun önünü bu tam kapatıyor. E, elbiseleri gerçekten e, kirlenmiyor. E, şu şekilde e, cırcırtlı. E, ilk zaman bundan çok memnun kaldık ve uzunca kullandık. E, burada bunu bırakmak istiyorum. Sonrasında tekrar buna döneceğim. Sonrasında şu iki ürünü de almıştık. E, bunu misafirliğe gittiğinde üstünün kirlenmemesi için özellikle kollu tercih ettik. Bu da e, laylon bir ürün. Cepli. E, kollarından giydirmek gerekiyor şu şekilde. Bu daha ince ama şurası havlu dokulu. Altında yine tabakası olan bir ürün. Daha hafif bir ürün. Bu ağır bir ürün. E, bu daha hafif bir ürün. E, bunu da evde kullanırsa diye denedik ama bu kollu ürünlerde şöyle bir sıkıntı var. Birincisi bu ağır olduğunda sıkılabiliyor. Gerçekten giydiğinde bile e, önünde bir kabarıklık oluşuyor. E, Ve çocuk her seferinde bunu giymek istemiyor. E, zaten biz misafirlik için almıştık ama evde de acaba e, üstü kirlenmesin diye yardımcı olabilir mi bize dedik ama denedik ama çok e, başarılı olmadı. Hatta misafirlikte bile çok e, başarılı olacağını düşünmüyorum. Çünkü çocuk, en azından bizim çocuğumuz bunları istemiyor. E, bu da keza o şekilde çok hafif bir ürün ama e, yine de çocuk çok sevmiyor. Zaten bunun kolları biraz ince olduğundan buradan su döküldüğünde geçirebiliyor. Ama hafif bir ürün. Şurasını ben beğenmiştim. Hafif olması, yani su döküldüğünde havlu olduğundan içini çekebiliyor. Ama kollu olduğundan yine çocuk bunları sevmiyor. Buna geri döndüğümüzde evet, çocuğumuz bunu ilk zaman çok müdahil olmadı, karışmıyordu. E, çekiştirmiyordu, yani karıştırmıyordan kastım bu. Ama şu an e, on yedi aylık e, bizim çocuğumuz artık bunu istemiyor. E, önünden tutup cırt cırtlı da olduğu için çekip atıyor. O yüzden kullanmak istediğimiz halde kullanamıyoruz bunu. Yani boynunun şurası rahatsız mı ediyor bilemiyorum. Nedense ilk zamanlarda e, tepki göstermemesine rağmen şu anda e, ne bunu ne de bu ürünleri e, kullanamıyoruz. Direkt çekip atıyor. <laughs> O yüzden ilk altı ayda kullandığımız bu tip ürünlere geri döndük. Çünkü bu boynunun etrafında dönüp çıt çıtlı olduğu için bunu kolay çıkartamıyor. Bir de bez olduğu için sanırım rahatsız etmiyor. Bunlar laylon ürünler. Bunlar büyük ihtimalle boynuna değdiğinde rahatsız ediyor onu. O yüzden kullanmak istemiyor. Bu tip ürünlere geri döndük mecburen. Ee, bunların şu anki bizim için dezavantajı çocuk büyüdüğü için önünü tam kapatmıyor. Üstü kirlenebiliyor ama hiç kullanmamaktan daha iyidir mantığıyla şu an bunu kullanıyoruz. Çünkü diğer e, ürünleri, özellikle cırt cırtları çekip atıyor çocuk. E, siz de e, yani kolları e, özellikle e, bu şekilde laylon ürünleri kullanmak e, isterseniz, yani sizin tercihiniz ama bizim çocuğumuz e, çok kabullenmedi. E, bunu belki çocuktan çocuğa fark edebilir. Ama şu ürün e, önünü tam kapattığı için e, ideal bir ürün olduğunu gördük en azından bizim kullanımımızda. E, ilk mesela buna geçmeden önce şu tip bir ürün alınarak çocuk büyüdüğünde e, yani en azından on dört on beş e, aylığa geçtiğinde denenebilir. Belki on iki aylıktan sonra da denenebilir bu. E, çünkü daha küçük şeylerde önünü tamamen kapatıp rahatsız edebilir. Ama çok kalın böyle bunun gibi çok kalın rahatsız edici bir şey olmasın. Çünkü önünde bu şekilde laylon ürünler top olabiliyor. E, top olduğu zaman da çocuklar rahatsız oluyor. Yani düz duran bir ürün olsun. Çok böyle e, Ağır bir ürün olmasın. Ee, bir de benim gördüğüm, hatta bizde de vardı da hiç kullanamadık. Bu ağır e, plastikten yapım e, ürünler var. Cepli, e, şekli olmayan ama kauçuk veya plastik, tam maddesini bilmiyorum. E, mağazalarda da veya e, bu marketlerde de e, görebileceğiniz bir ürün. Gerçekten ağır bir ürün. Onu bizim çocuğumuz mesela hiç kabullenmedi. Çünkü gerçekten ağır, boyunda bir ağırlık oluşturuyor. E, takmamıza hiç izin vermedi. Bugünlük bu kadar. E, görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. E, sizin de varsa tecrübeleriniz, e, başkalarına yardımcı olmak için e, sizler de yorumlara yazabilirsiniz.